Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında yapımı oldukça pratik bir tatlı olan yalancı tiramisu tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Önce tatlımızın kekini hazırlamakla başlayalım. Uygun bir çırpma kabına 2 yumurta ve şekeri alıp güzelce çırpalım. Yumurta ve şekerin iyice çırpıldığından emin olunca sıvı malzemeleri ekleyebiliriz. Birer çay bardağı süt ve sıvı yağını ekleyip 1-2 tur karıştırmaya devam edelim. Daha sonra kuru malzemeleri ekleyelim. 2 çay bardağı un, vanilya, kabartma tozu ve kakaomuzu ekleyip güzelce çırpalım. 2 bardak un az gelirse 1-2 kaşık daha ekleyebilirsiniz. Yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Hazırlamış olduğumuz kek harcının kıvamı bu şekilde olmalı. Pişirme kabı olarak tart kalıbı kullanacağım. Tart kalıbı olmayanlar en küçük kek kalıbı ya da borcam kullanabilirler. Harcımız hazır olduğunda tart kalıbını yağlıyoruz. Eğer kalıbınız yapıştırıyorsa un da serpebilirsiniz. Harcı kalıba dökelim. Hava kabarcığı kalmaması için biraz sallayıp kalıba iyice yerleşmesini sağlayalım. 180 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirelim. Fırına göre değişkenlik gösterdiği için kontrollü pişirip kürdan testi yapabilirsiniz. Kek pişerken kremasını hazırlayalım. Uygun bir tencereye 2,5 su bardağı süt, 1 bardak şeker, 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurtanın sarısı ve vanilyayı ekleyip karıştırarak puding kıvamına gelene kadar pişirelim. Kremamız hazır olana kadar kek de pişmiş oldu. Kürdan testimi de yaptım, gayet güzel pişmişti. Fırından aldığımız keki uygun bir servis tabağına ters çevirelim. Soğumasını beklemeden kalıptan kolayca çıktı. Kek sıcakken yarım bardak ılık suya Nescafe ve şekeri ekleyip karıştıralım. Üçü bir arada, ikisi bir arada da kullanabilirsiniz. Suyun sıcaklığı Nescafe'nin eriyeceği kıvamda olması yeterli, çok sıcak olmasın. Karışımı kekin her yerine gelecek şekilde gezdirelim. Kahve tadının yoğun olmasını istiyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz.
Hazırladığımız kremayı kekin üzerine döküp düzeltelim. Kameramda sıkıntı olmuş, düzelttiğim kısım çıkmamış, kusura bakmayın. Oda sıcaklığına gelince 1-2 saat buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra üzerine süzgeç yardımıyla kakao serpelim. Kakaoyu üzerine servis edeceğiniz zaman serpmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde buzdolabında bekleyince nemlenme oluşuyor. Hatta benim gibi kalabalık değilseniz hemen bitiremeyeceksiniz. Dilim dilim servis ederken serpebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Açıklamalarda detaylı tarifimi bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.